Şöyle dönün. Diğer taraftan devam edin.
Türkiye Kayak Federasyonu iki bin yirmi üç yirmi dört kış sezonu yarışmalarına hazırlanabilmek için her yıl olduğu gibi Nemrut'ta start verdik. Nemrut bizim için çok önemli. Bizim için bir veli nimet. Ee, Nemrut'ta kış turizmi ve yaz turizmi yapılabilecek güzelliklere sahip. Ee, Kayaklı koşu ailesi olarak artıyor ve çoğalıyoruz. Ee, güzel çalışmalarımız oluyor. Yaz döneminde de çok güzel çalışmalarımız oldu. İki sporcumuz bu yıl e, Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne seçildi. Buraya seçilen sporcular sezon içerisinde Türkiye Şampiyonası'nda ilk üçe giren sporcular. Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezi'ne ve olimpiyat sporcusu yetiştirmek için elimizden geldikçe her yıl e, çabayla çalışacağız ve yine çalışıyoruz. E, bu yıl itibariyle il müdürlüğümüz e, malzeme alımı yaptı. E, İnşallah o malzemelerle birlikte e, iki bin yirmi dörtte çok güzel başarılar elde edeceğiz.
Kalk, baton kullanmaya başla. Sinan Hoca yanında. Dön. Dön, baton kullan. Yavaş. Yaptığımız zaman tam parmak ucumuzun yanında kullanıp kendimizi ileri atıyoruz. Ki güç alalım. Eğer biz